Dabbetül Arz nedir? Kimdir? Dabbetül Arz insan mı, hayvan mıdır? Dabbetül Arz ne zaman gelecek, ne yapacak? İşte kıyamet alametlerinden olan Dabbetül Arz ile ilgili ayet ve hadisler. Dabbe, yeme ve içmeye muhtaç olan varlıklara denir. Dabbetül Arz, yerden çıkacak canlı demektir. Kıyametin büyük alametlerinden olan Dabbetül Arz hakkında Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Söylenen kıyamet başlarına geldiği zaman onlara yerden bir yaratık çıkarırız da insanların ayetlerimize kesin bir şekilde iman etmedikleri konusunda onlarla konuşur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şerifinde şöyle buyurmuşlardır. Üç şey vardır ki onlar çıktığı vakit önceden inanmayan veya imanıyla bir hayır kazanamayan kimseye artık imanı fayda vermez. Bunlar güneşin battığı yerden doğması, Deccal ve Dabbetül Arz'dır. Dabbetül Arz, beraberinde Süleyman Aleyhisselam'ın mührü ve Musa Aleyhisselam'ın asası olduğu halde çıkar. Müminin yüzünü asa ile parlatır ve kafirin burnunu mühürle damgalar. Öyle ki sofra ehli toplanınca bir diğerine yüzündeki parlaklıktan dolayı "Ey mümin" der. Diğeri de öbürüne burnundaki mühür damgası sebebiyle "Ey kafir" der. Yani mümin de kafir de yüzünden tanınır. Ortaya çıkış itibariyle kıyametin büyük alametlerinin ilki güneşin battığı yerden doğması ve kuşluk vakti insanlara Dabbetül Arz'ın çıkmasıdır. Bunlardan hangisi önce çıkarsa diğeri de hemen onun peşinde ve yakındır. Dabbetül Arz yerden çıkacak bir canlıdır. Ama bunun nasıl bir canlı olduğu sahih hadislerde açıklanmamıştır. Konuşarak insanları ikaz edeceği anlaşılmaktadır. Emri bil maruf ve nehy anil münkerin terk edildiği bir zamanda ortaya çıkacağı ve İslam'dan başka bütün dinlerin batıl olduğunu ilan edeceği nakledilmektedir. Ayrıca bu hadise inkar edenlere Allahü Teala'nın ölüleri nasıl dirilttiğini de açıkça göstermiş olacaktır. Dabbe, inkarcılara kıyametin yaklaştığını haber verecektir. Allahü Teala bu canlıyı konuşturarak kafirleri rezil rüsva edecektir. Çünkü onlar en açık ve düzgün lisan ile konuşan ve insanlığın en şereflisi olan Peygamber Efendimizin getirdiği en açık kelamı yani Kur'an-ı Kerim'i kabul etmekten yüz çevirmiş bedbahtlardır. Cenab-ı Hak da onlara farklı bir canlının lisanından onların anlayacağı üslupla hakikatleri bildirecektir. Kafirlerin bundan sonra iman etmeleri artık onlara fayda vermeyecektir.
Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Beni affet. Allah'ım, zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırım. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve zenginlik niyaz ediyorum. Ey kalplere egemen olan Allah'ım, kalbimi dininde sabit kıl. Ey Rabbimiz, ancak sana dayandık, içtenlikle yalnız sana yöneldik. Dönüş de ancak sanadır. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır ve bizim canımızı Müslüman olarak al.